Selam olsun iyiliği paylaşanlara. Ramazan ayı rahmetin, bereketin, mağfiretin, affın, ikramın, infakın, velhasılı iyiliklerin, güzelliklerin en bol olduğu aydır. 11 ayın sultanıdır. Ramazan ayından bize kalanlarsa kulaklarımızda çınlayan dualar, iyi dilekler, gülen yüzler ve sevinç gözyaşları.
Allah razı olsun sizden. Çok yardım yaptınız bana.
Yok, değil.
Etinizi de yedim, kuti getirdiniz.
Bu bizim görevimiz.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Yalnız değilsiniz dedik ve neredeyse mahallemizde girmedik sokak, ayak basmadık yer bırakmadık. Birçoğu ihtiyaçlı ailemize aş olduk, giyecek olduk, umut olduk. O yüzden diyoruz ki, selam olsun bizimle birlikte iyilik yolunda gönül verenlere, işini gücünü bırakıp koşanlara, selam olsun kucağındaki çocukla yolumuzu gözleyen analara, selam olsun Ramazan pidesi dağıtırken uzatılan pideyi param yok evladım, alamam diyen nineye, selam olsun kötü algı yapmaya çalışanlara nispet umutla yolumuzu gözleyen babaya, selam olsun çağrısından 2 saat sonra kapısında bittiğimiz sevinç gözyaşlarıyla bizi karşılayan teyzeye, selam olsun bayramlık kıyafeti üstüne giyince yüzü gülen çocuğa, duasını eksik etmeyen anaya, selam olsun oyuncağına kavuşunca teşekkür üstüne teşekkür eden miniklere, selam olsun benim ihtiyacım yok, daha ihtiyaçlı olana verin evlat diyen dedeye, selam olsun bizimle birlikte ben de gönüllü olup yardıma koşmak istiyorum diyen kendisi ihtiyaçlı delikanlıya, selam olsun sokağa çıkamayan ziyaretine gidip nasihatine kulak verdiğimiz, duasını aldığımız büyüğümüze, selam olsun sürpriz yapıp doğum gününü birlikte kutladığımız, sevincinden saatlerce bizi bırakmayan engelli kardeşimize, selam olsun komşusunu gözetip kollayanlara, vatandaşını yalnız bırakmayanlara, selam olsun bütün bağışçılarımıza, gönüllülerimize, hayır hasenat yolcusu sivil toplum kuruluşlarına, selam olsun iyiliği paylaşanlara. İyilik sensiz olmaz. Kızılay Osmangazi Şubesi.